Kiştene ma camerdeniyo, o dardene came gardiyo. Nukamu
Arkadaşlar merhaba.
bero Verte vaşrane dersimidi Hermun seru fetello bero daro.
Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün koyunları bıraktık. Şu açık yerlere doğru götüreceğiz. Bu arada Bozok da sürünün arkasında geliyordu. Alıştırma aşamasındayız şimdi.
Nukamu meiteme bero Verte vaşrane dersimidi Hermun seru fetello bero daro.
İnşallah alışacak. Çok da güzel bir sürü köpeği olacak. Şerkan'ı bırakmadık. Diğer köpekleri de bırakmadık. Sadece Bozok'u getireceğiz. Bu arada kar bayağı bir eridi. Gel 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 gel. Bozok. Bozok bozok bozok. Gel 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 gel. Bozok gel gel. Arkadaşlar geliyor Bozok. Bir de kuyruksuz yavrumuzu bırakmış. Beşir. Hey. Gel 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 gel. Arkadaşlar Bozok'un çengelini takmak için tekrardan geri geldim. Şimdi tekrardan koyunların yanına gideceğim. Koyunlar da karşı taraftalar. Orada amcamların büyük köpeğiyle kuyruksuz var. İnşallah onlar bozoğa bir şey yapmazlar. Güzel bir sürü videosu sizler için çekeceğim. Gel. Hadi Bozok. Gel paşam. Şerkan'ı bırakamıyorum arkadaşlar. Onlarla dövüşüyor. Bir de öbür türlü de Bozok'la başını alıp gidiyorlar. İz peşine. Gel paşam gel. Biraz sürüye yaklaşayım. Videoya devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda davarın yanına geldik. Amcamın iki köpeği de burada sürüde. Onlar bozoğa bazen değmiyorlar. Büyük oldukları için. Bazen de işleri belli olmuyor. Ondan dolayı her an yine tetikteyim. Bozok da bu arada herif olmaya başlamış. sekizinci ayında. Yani güzel de bir erkeklik göstergelerini yapmaya başlamış kendisi. Gel paşam.
Beşir de bu arada kendi dilince bir türküler söylüyor. Sebus, oğlum. Sebus, paşam. Gel. Bozok'la Sepus şu anda çok ciddi bir şekilde bakışıyorlar. Gel Bozok gel. Alışacak arkadaşlar yavaş yavaş. Sürüde tecrübesi yok çünkü. Öbür köpeklerimizin yanında yetişecek. Beşir, köpeğe dikkat et, yavruyu tutmasınlar. Ki alışsın, davara alışsın. Gel Bozok gel. Gel Bozok. Yukarı doğru verme davar, davar aşağı doğru gelsin. Yukarıda kar var da. Aşağı doğru insin.
Abi taze var bu taraf abi.
Taze ot var da orada kar var. Aşağı gelsin bak, burası daha iyi.
Tamam abi.
Arkadaşlar yine bir kar yağışı var. Hayır. Gel.
Luban arkadaş.
Gel Bozok gel.
Aga bu abi aga mesela sana köpek var. Aga davardan karış lakin bu çok güzel köpek var abi.
He.
Bu.
Alışacak işte, ben alıştırmak için getirdim.
Ha vallahi.
Alışacak. O boğmazsa büyüğü onu alışacak. Hayır. Gel.
Çay, çay, çay.
Gel Bozok gel.
Bozok yavaş yavaş hakimiyet sağlamaya başladı sürüye. Şu anda sürünün alt kısmında geziyor. Güzel bir sürü köpeği olacak arkadaşlar. Beşir yavaş yavaş onu alıştıracak sürüde. Babası da iyi bir sürü köpeğiydi çünkü. Ya köpeğin karakterinde olacak arkadaşlar.
Çay, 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 çay. Al, al. Bırak. Belki havuç da getirin bu davardan bu biraz Barcelona'dan verim abi ekmek.
Hı hı. Alışır. Yavaş yavaş alıştıracaksın onu işte Beşir. Bu arada yine kar yağışı başladı. Mart ayı dert ayı diyorlar arkadaşlar. Bundan dolayı biraz yağış var. Bizim maksadımız koyunlar biraz hava alsın. Yoksa ot da henüz baş göstermedi. Beşir üst kısma git, yukarı çıkmasın. Geri azarla aşağı doğru. Eski takipçilerimiz bilirler. Berzan da benim koçum. Şu anda bu sürünün içinde. Koyunları sattığımız için buraya koyduk. Şu anda burada. Lan Bozok. Lan sen sürü köpeği mi oldun lan? Eşek. Sen sürü, sürü aslanı mı oldun? Duman abinle iyi geçin bak. Duman abin çok iyi bir sürü köpeği. Seni çok iyi yetiştirir Bozok. Sen de git onlarla birlikte. Git oraya oğlum. Bozok gerçekten çok iyi bir sürü köpeği olacak arkadaşlar. Dumanın yanında yetişecek. Çok güzel bir sürü köpeği olacak inşallah. Gel paşam gel. Hadi Bozok reis hadi. Hadi paşam. Duman. Kar duman. Gel paşam. Gel bakma hele eşek. Gel bakma oğlum. Eşek. O ne öyle ters ters bakıyorsun adama? Bak Bozok sana emanet. Onu güzel yetiştir tamam mı sürüde? Duman. Onu sürüde güzel yetiştir bak.
Ha.
Alışıyorlar artık.
Ay burada ot bor yavaş yavaş bak.
Hmm. Yeşermiş ot burada.
Hmm.
<clears throat> Buradan çıkış yok zaten. Etraf kapalı buranın.
Ha ha.
Hı hı.
Burada oturuyor. Hadi iyi var burada. Ya bugün inşallah bu tarafa hava lazım var ya başka bir tane aslı ut burada var.
Yukarıda çok kötü bir fırtına var arkadaşlar.
Ha.
Bakın şöyle yakınlaştırayım. Gerçekten kar fırtınası var. Beşir. <clears throat> Sürüde başından geçen bir olayı anlatabilirsin bize. Yani kurtlarla karşılaştın mı hiç? Daha öncesinden.
Bilim.
Yani başından geçen bir olayı bize anlatabilirsin.
Bilim.
Anlat.
Ne şey?
Yani böyle dağdayken yabani hayvanlarla karşılaştığın oldu mu hiç?
Ha valla burada mesela ayı çok var.
Hı hı.
Ayı çok var ama domuz ham çok var ama benim karışım yok.
He, karışmıyorsun.
Kim ki zor var bu çok.
Yok ben onu demiyorum. Yani böyle sürüde genelde arkadaşlar şimdi pek Türkçe bilmediği için. O yüzden sorularımı pek anlamadı Beşir. Kardeşim sen bu sürüyü otardın ya başka illerde, başka şehirlerde.
Biliyorum.
E, orada hiç yırtıcı hayvanlar, kurtlar sürüye geldi mi? Koyunlara geldiler mi?
Yok yok. <clears throat> Benim bu kadar sana ki takriben iki sene bu davardan çalışıyorum. Benim elhamdülillah bir tane davarım kurt gali yok.
Hı hı. Ha, yani ama gördün değil mi kurdu, biliyorsun.
Gördüm, çok gördüm. Her taraftan kurt var. Kurt her taraftan var. Mesela kurt çopandan takip var. Kurt köpekten takip hiç zaman yok.
Değil mi? Çoban takip eder.
Tabii ha, <clears throat> çopandan eğer mesela dikkat davardan bakacağım var, göz her taraftan açacağım var. Sıkıntı yok hiçbir şey.
Peki Beşir, sence Bozok iyi bir sürü köpeği olur mu?
Biliyorum ha.
Bozok.
Bozuk mesela
Sence iyi bir sürü köpeği olur mu?
olur mu? Ama bu köpek iyi köpek var hepsi.
Evet. Onun, onun yanında yetişir mi yani?
Aha.
Duman onu yetiştirir mi?
Tabii mesela bu dumandan mesela çok akıllı köpek var, başka bir tane o adına ne bir şey var, sipos köpek, دیگه başka nazlı köpek.
Hı hı.
Bu köpek hepsi davardan çok dikkat bakacağım var.
Değil mi?
Ha. Gazma çok yok.
Baksana Duman arkadaşlar, bakın sürüde hakimiyetini kurmuş. Bu da Duman'ın oğlu arkadaşlar. Duman'ın bizdeki büyük oğlu. Damızda ayırdığımız kendimize sürü köpeğimiz. Bozok da burada. Bozok hakkında ne düşünüyorsun Beşir?
Bu vallahi bu çok güzel köpek var.
Bu sürü köpeği olur mu?
Mesela bu taze karışıyor mesela davardan yavaş yavaş.
Hı hı.
Bu inşallah gel yavaş yavaş gel, lakin bu o aynı ne rakam köpek var ki fakat aynı kurş kurt kıyası kurt var aynı şekil.
Değil mi? Kurt gibi.
Çok mesela dikkat bakacağım var davardan, her taraftan göz açık var bu.
Çok cesur.
Tez var, çok tez var bu.
Değil mi? Çok tez var.
Ha.
Tez var yani arkadaşlar. Çok cesaretli yani.
Ha. Ha. Gazmadan lakin bu köpek da gazma bu köpek.
Tabii ki.
<clears throat> Mesela kurt agar geli o dumandan avval mesela agar koyundan mesela korkacağım var, duman avvaldan davardan mesela bakacağım var ki mesela davar ne kadar çok var, davardan bakacağım var. Davardan ki bir şey yok, etraftan başka bakacağım var.
Değil mi? Civarı gezecek tabii ki.
Bu şekil var ha.
Diga elhamdülillah bunu.
Zaten bunlar kendi arasında e, görev paylaşımı yapıyorlar sürü köpekleri. Şimdi kurtlar eğer ki fazla sürüye geldiği zaman e, köpeklerin bir kısmı sürünün güvenliğini alıyor, bir kısmı da alandan e, köpek şey yani kurdu alanın dışına götürüyorlar.
Ha. Ha.
Kovalayıp uzaklaştırıyorlar. Ama misal e, bir sürüde beş köpek varsa şu anda bizim sürümüzde üç köpeğimiz var.
Doğru söyle. Ali benim kopakum
Tabii ki ama senin köpeklerin beş tane var normalde sürü köpekleri.
beş tane kopakum var.
Ama kurt geldiği zaman beşi birden kurda gitmiyor.
Tabii.
Bir dişi bir de bir erkek genelde sürünün yanında kalıyor.
Duman gele gidiyor. Doğru söyle.
Diğer dişiyle öbür erkekler kurdun peşine gidiyorlar.
Der davara tutacağım var, duracağım var ha. Ma bir defa gördüm o arkadaki bir defa kurt gel abi. Kurt bir defa gel o arka tapadan bor.
Aha.
Çok büyük tapa. Baktım ki davaran bir defa korku, çok korku var. Kendine baktım kurt çok mantıklı mesela mesafe var. Ama bu dava, dumandan buradan tutacağım var ki bir tane değişik kopak. Diga başka iki tane kopak diga vuracağım var bu kurdan. Ama bu davardan bakacağım var. Mümkün ki başka kurt geliyor.
Tabii.
Ha çok akıllı var, çok akıllı var kopakum.
Tabii. İşte onlar kendi aralarında sürü paylaşımı yapıyor. Görev paylaşımı yapıyorlar. Ona göre davranıyorlar. Oğlum bak değme ona. Arkadaşlar şu an Duman yavru olduğu için onunla ilgileniyor.
Duman duman var.
Duman attırıyor <laughs> diyorlar ya. Duman duman attırıyor. Paşam hayır bak. Ona dokunma.
Yine mesela bir adam geldi bu ki Başir bu bu kopak bana verin bu ki iki tane araba sıfır araba. Sana verim lakin benim razı yok bu kopakım verim. Ne ki bu kopakım evvel Allah başka bu amanat var.
Tabii. Tabii ki.
Çok dikkat bakacağım var maldan hepsi sahip bu var. Ama ne kadar para bugün bu kopakım arzışış var.
Tabii.
Ha.
Ona zaten çok teklifler de alıyoruz Beşir zaten biz de.
Tabii abi.
Biz onu kesinlikle vermeyiz. Çünkü dumandan bize kalan tek damızlık köpeğimiz. Yani bir de bunun yavruları var zaten arkadaşlar, biliyorsunuz kuyruksuz olanlar var.
Bu Arhayn bir tane zayıf koyun bana kasim bu e, kopakım vereyim. Arhayn.
Tabii ki.
Ha. Mesela bir ayın yirmi gün nerede koyun zayıf var bu kasim da dumandan ver.
Ona iyi bakıyorsun. Yok güzel. Bak şöyle arkadaşlar şu şekilde Duman'ın fizik yapısını size göstereyim. Gerçekten çok güzel bir köpek. Zaten babasının yani kafa yapısı filan kafa yapısı filan tamamen babası gibi.
Duman. Haydi haydi. Bak bak haydi.
Boyu moyu da aynı. Arkadaşlar benim kendi köpeğim <laughs> olmasına rağmen ben bile kendisinden korkuyorum yani.
Çek çek gel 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 buraya.
Çünkü genelde şey Duman yani biraz böyle e, çobanlara alışıyor.
Gel oğlum.
Yani onlar çünkü daha çok ilgilendikleri için onlara daha çok alışıyor. Yani bize hep sert tepkiler gösteriyor. Yani beni ısırmışlığı bile var yani arkadaşlar. O derece söyleyeyim size. Ya biz yetiştirdiğimiz halde beni bile ısırdı.
Dumanı. <coughs> Gel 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 çek çek çek.
<coughs> Hava bir açıyor bir kapatıyor arkadaşlar. Bir yağışlı havalar var. Zaten Mart ayındayız. Yani şu anda yukarıda çok keskin bir tipi var. Yani rüzgardan dolayı kar tipisini aşağı doğru köyümüze doğru getiriyor. Bu arada Beşir de efsanesiyle oynuyor. Arkadaşlar bu kuyruksuz yavrumuz da Sepus. Sepus gel. Sepus gel oğlum. Gel bakayım. Sepus. Gel. Hadi gel oğlum.
Gel Sepus gel.
Gel.
Gel gel hala gel gel korku yok sana.
O biraz çekiniyor.
Ha.
İnşallah alışacak Bozok da bunların yanında. Yavaş yavaş. Koyunlar yine koça geliyorlar.
Valla bir bir tane kısır var abi bu gel.
Yani birkaç tane var herhalde kısır.
Ha ha.
Bozok yavaş yavaş koyunların içine karışmaya başladı arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz kangal köpeklerin genelde geninde var. Sürü bekçiliği yapmak. O da yavaş yavaş alışıyor. Yaklaşıyor. Etrafı kolaçan ediyor.
Duman. Dumanım dumanım duman duman. Ay, bak buradan. Bak. Her taraftan dikkat bak sana. Nerede taraf mal var bu taraftan sana bak tamam. Çok gazma sana yasak var tamam. Git.
<laughs> Arkadaşlar Beşir ne söylediyse <laughs> kendini aşağı doğru attı. Her tarafa dikkatle bak dedi.
Akıllı köpek var. Çok akıllı köpek bu duman. Bu bu bu.
Sepus, sen niye öyle durgunsun oğlum? Hı paşam? Ne oldu? Ne oldu sana? Şerefsiz seni. Ne oldu? Hı? Ne oldu lan? Ne oldu? Arkadaşlar bunlar da Duman'ın torunları. Bu sürüdeki Duman'ın da yavruları.
Abi burada çeşme var ne bir şey var bu.
Burada çeşme yok.
Yok ha?
Yukarıda havuz var.
Ha.
Havuzun orada da E, köyümüze geliyor işte, sulama havuzumuz var. E, yukarıdan bir kaynağımız var, gözemiz var. Şu tepenin arka kısmında.
Ha. Duman. Duman bir dakika gel. Duman gel buraya. Burada gel buraya.
Oradan su gelip havuza doluyor.
Bir dakika gel.
Havuzdan da köye sulama. Yani bahçelerini falan insanlar suluyorlar. Arkadaşlar bu arada dişi köpeğimiz de burada. O da sürüyü uzaktan gözlüyor.
Abi bu ne bir şey var bu?
Neyi?
Samarık yok.
Mantar o.
Mantar ha.
Ağaç mantarı.
Güzel var abi.
Yok, o yiyilmiyor. O zehirli.
Ha. Bu iyi bahçe var abi bu bahçe.
Tabii.
Ceviz var her şey var.
Şöyle bir resim alayım.
Kuçay, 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 duman, duman, duman gel. Bir dakika gel. Bir dakika gel duman. Duman maçın bir dakika gel. Sana bir dakika konuşayım o sana git. Tamam. <laughs> Buraya gel buraya. Bana gel ha. Aferin. Davar da güzel sana bak tamam. Kurt çok var tamam. Akşam sana et vereyim sana tamam. Ha. Tamam burada sana yat. Yat. Yat.
Geç onu.
Yat. Yat.
Geç onu. Ben böyle geçeyim.
Ha. Buraya yat. Duman. Gel buraya.
Bozok. Paşam benim, paşam benim, benim paşam. Benim paşam. <laughs> Arkadaşlar Beşir'le olan sevgisini görüyorsunuz. Beşir senden büyük ha.
Ha vallahi büyük var tabii.
<laughs> Vallahi senden büyük.
Bana masaj koyacağım var.
<laughs> Duman.
Okey.
Duman. Kar duman.
Çok sayı var bana.
Ama et olunca sevmiyor önünde.
Ha vallahi.
Arkadaşlar şu anda bak sevgisini nasıl gösteriyor Beşir'e. Ama öbür türlü önünde et olduğu zaman Beşir'e bile saldırıyor arkadaşlar. Yani çünkü bazen kafa gel git bunun. Duman'ın en tehlikeli oğlu bu arkadaşlar. Yani gerçekten çok tehlikeli bir köpek.
Duman. Etraftan sana bak tamam. Duman aku nerede? Duman. Yukarıda kurt var, yukarıda kurt var. Haydi, haydi.
Bozok hadi.
Uy.
<laughs> Lan Bozok. Lan Bozok, sen sürü köpeği mi oldun lan?
Gel.
Sen sürü köpeği mi oldun Bozok? Ha? Aferin lan sana. Duman abinle iyi anlaş, tamam mı? Duman. Kar Duman. Aslanım benim.
Duman, Duman buraya gel, buraya gel bana. Gel bir dakika gel. Duman gel. Gel. Bağı پایین چینار بلند است هکجان، چینار بلند است هکجان، چینار بلند است. گوزکایش سنبل شاخکایش بلبل، با یادم یایی دلبر جان، با یادم یایی دلبر جان، با یادم یایی.
Sen onun dişi sandın herhalde ya Duman.
Duman buraya gel, bir dakika sana gel konuşayım. Davardan bak tamam. Davar bak davar. Ha. Bu ne şekil çang var sana? Bu aynı abi bu kopak aynı şekli ne şekil var ki bu şey bu palang palang palangdan şekil var bu. Bu dili var bir bir kafayı.
Kafa deli var ya.
Ağzını <laughs> ağzını bu, bu kadar var abi.
<laughs> Vallahi seni bir kere de yutar Beşir o.
Vallahi ne. Bak korona bir bana tutacağım var bu ayağım ayağım abi patlamış var bu duman.
Isırıyor abi, ona dikkat edeceksin.
Aha.
Tamam sahibini seviyor ama e, et olduğu zaman ısırıyor yani. Düşün, benle sürüye geliyor.
Ha.
Bak benle sürüye geliyor. Akşam ahırın önüne getirdim, bağladım.
Ha.
Ahırın önünden geçerken önünde et vardı, ayağımı ısırdı.
Ha vallahi abi.
Yani bu öyle tehlikeli bir köpek. Bozok! Dişinin yanına mı gittin Bozok? Bu sefer de uzaktan sürüyü gözetleyen gözetçi dişimizin yanına gitti Bozok. Dişimiz sürekli uzaktan sürüyü gözetliyor.
Abi bu dumanı da bir milyon koyun bu davardan sahibine var bu bu kadar zor var da bir milyon koyun kuvadan var.
Duman da sürünün içinde.
Yani takriben sekiz dokuz yüz tane koyun ki var. Bu yeter var bu duman. Bir tane ki var yeter var.
O zaten yetiyor ki Beşir. Yıllardır sürüde görev yapıyor. Zaten şu anda altı yedi yaşlarında var Duman. Yani altı yedi senedir sürüde zaten. Bir yaşından beridir sürüye gelmeye başladı. E, enikken çok fazla yıpratmadık. Sürüye çok fazla göndermedik onu. Yani bir yaşına yakındı. Hemen hemen Bozoğ'un emsallerindeydi, sürüye gelmeye başladı. Ve sürüde de çok güzel bir potansiyeli var. Sürü gütme konusunda da çok çok iyi bir köpek, yani çok güzel bir köpek.
Ay dumanım, ay dumanım.
Diğer köpeklerimizi de genelde hep bunun yanında yetiştirdik zaten biz. Şu anda Sepuz olsun, Çomar olsun köydeki diğer köpeklerimiz hep Duman'ın yanında yetiştiler. Tabii ki bu da baba Duman'ın yanında yetişti.
Ha.
Yani o yüzden hiçbir şekilde darbe görmedi. Çünkü babası arkadaşlar biliyorsunuz çok güçlü bir köpek. Ondan dolayı bu da babası gibi güçlü ve karakterli oldu. Hayır oğlum, hayır, gel. Hayır gel. Karduman buraya gel paşam, gel. Gel paşam gel. Gel. Hayır. Duman'ın eşi olduğu için dişi, Duman biraz kıskanç. O yüzden şimdi dişinin yanına gitti. Gel. Sepuz gel. Küçük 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 küçük. Gel gel. Bayağı bir iyi anlaşmaya başladılar arkadaşlar. Dişi de yakın bir zamanda zaten eşleşecektir. Bu arada sürümüz de güzel açıldı. Dağıldı aşağı kadar. Arkadaşlar bugünkü sürü görevimizin sonuna geldik. Bozoğu alıştırıyoruz biliyorsunuz. Şu anda bir yanına doğru gideceğim. Orada videonun kapanışını yapacağım. Arkadaşlar bizim gözetçi dişimiz Şu anda Bozok da onların yanında. Güzel bir sürü köpeği olacağına eminim arkadaşlar. Çünkü yanındaki köpekler gerçekten sürüde çok iyi köpekler. Ve çok güzel yetişmiş köpekler. İnşallah Bozok da bunların yanında yetişecek. Çok güzel ilerleyen zamanlarda bir sürü köpeği olacak. Hem Bozok Paşam. Arkadaşlar böylece bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.